Mı?
Heh, sor bakalım.
Abi neden Naruto izleyenler senin gözünde gay? JoJo izleyenler Master Gay? Bu homofobiklik değil midir? Ben neden Naruto izlediğim için ya da anime izlediğim için gay olmak zorundayım? Sence ben homofobik bir gerizekalı mıyım? Teşekkür ederim.
Şimdi Naruto izleyenlerin gay olması kimseyi homofobik yapmaz öncelikle. Niye gaylik kötü bir şey midir ki Naruto izleyince veya JoJo izleyince gay olunca kötü bir şey oluyor? Hayır, değil. Yani anime izleyenler ya da direkt hani Naruto izleyenler ve JoJo izleyenler neden gaydir? Bunu bana sormayacaksın Farukçum. Hangi tanrıya tapıyorsan gidip ona soracaksın.
Aha.
Evreni ben yaratmadım. Kurallarını ben koymadım. Kurallar böyle. Yani direkt olarak hani burada ilahi bir adalet söz konusu, ilahi bir kuvvet söz konusu burada. Dediğim gibi evrenin kurallarını ben koymadım. Onu dediğim gibi hangi tanrıya inanıyorsan ona soracaksın. Tanrım neden anime izleyenler gaydir diye belki cevabını alırsın bu konuda. Benim bu konuda bir cevabım yok. Ben sadece ya ben kuralları sorgulamam. <laughs> İnanırım sadece. Ben şunu bilirim ki elim üzerine basarım ki anime izleyenler gaydir. <laughs> Bu kadar, sadece bunu söylemek istiyorum.
Ben de onu söylüyorum. Peki 6 Gundam Gay Transformers mıdır?
Tabii ki <laughs> Gundam Gay Transformers'dır. Bir de gay sevenler olarak arkamızda bolca Gay Transformers barındırmaktayız kitaplıklarımızda efendim. Ben de yaklaşık bir 10-12 tane falan, 12-13 tane var. Seviyoruz Transformers'ları. Gundam'ları çok seviyoruz. En sevdiğim Gundam Optimus Prime'dır bu arada. Onu da belirteyim.